Türkiye iki bin yirmi dört yılı Mart ayında yerel seçime gidiyor. Partilerde çok yoğun bir trafik var. Gündem yoğun, adayları belirleme çalışması sürüyor. Başlarken aktardık. AK Parti'de temayül yoklaması vardı İstanbul adayı için. Şimdi stüdyomuzda AK Parti Samsun Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı Celal Uzunkaya var. Kendisiyle bu aday adaylığı sürecini konuşacağız. Sayın Uzunkaya, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
E, hayırlı olsun öncelikle. Eli kulağında artık kararlar açıklanacak, adaylar belli olacak bu yoğun trafiğin ardından. Biz sizi tanıyoruz aslında. Emniyet Genel Müdürü olarak tanıyoruz. Ondan öncesinde Antalya, Bursa, İzmir e, Emniyet Müdürü olarak tanıyoruz. Ve e, sıra dışı bir şekilde sizi belediye başkan aday adayı olarak gördük Samsun'dan. O yüzden buradan başlamak istiyorum. Ee, eski Emniyet Genel Müdürü, e, şimdi belediye başkan adayı. Siyaseti neden seçtiniz? Bu aday adaylığına nasıl karar verdiniz?
Serap Hanım, öncelikle e, çok teşekkür ediyorum ve e, stüdyolarınızdan bizi izleyen çok değerli hemşehrilerimize, kıymetli vatandaşlarımıza selam, saygı sunuyorum. E, neden siyaset ve neden Büyükşehir Belediyesi ya da belediyecilik e, dediğinizde e, ben e, sizin de tanıdığınız, bildiğiniz boyutuyla, kamuoyunun da bildiği boyutuyla kırk yılı aşkın süreyle Emniyet Teşkilatı'nın değişik kademelerinde en alt görevden çok şükür Emniyet Genel Müdürlüğü'ne kadar olan bir zincirde ülkeme, milletime güvenlik alanında hizmet verdim.
Hı hı.
Bu görev boyunca edindiğim bilgilerimi, birikimlerimi, tecrübelerimi, kazanımlarımı, donanımı, devlet adamlığımı, devlet adabını ve bunlardan biriken e, tüm hasılayı e, şehrime, Samsun'a, memleketime e, bu sefer yerel hizmet alanında e, onların hizmetine sunmak için e, kullanmayı arzu ettim ve e, Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak olan mahalli seçimleri e, bu e, hizmeti sunmak için bir fırsat olarak düşünüp böyle bir başvuruda bulunduk ve göreve talip olduk. İnşallah sonucu ve süreci hem benim için, şahsım için, hem şehrim için hayırlı olur diye temenni ediyoruz.
Doğma büyüme Samsunlusunuz bildiğim kadarıyla, değil mi?
Evet, Samsun doğma büyüme, çocukluğum ilk ve ortaokul Samsun'da geçti. Ortaokuldan sonra malum bizim meslekte polis koleji ve polis akademisi ile devam eden bir eğitim süreci.
Daha sonrasında komiser, komiser yardımcılığıyla başlayıp e, devam eden uzun bir hizmet süreci yaşadık.
kırk yılı aşkın dediniz. Bildiğim kadarıyla da Türkiye'nin dört bir yanında e, görev yaptınız. Hemen hemen her yerine.
Öyle çoğu yerlerinde görev yaptım. En uç noktalarda Hakkari'den Artvin'e, diğer tarafta İzmir, Balıkesir, Ankara, Antep, Bursa, değişik illerde. Bir de görevim gereği e, pek çok yere e, değişik amaçlarla, toplantılarla, denetimlerle, e, konferanslarla vesaire o tür amaçlarla da gittim. E, ülkemizin hemen hemen gitmediğim hiçbir yeri olmadı diyebilirim.
Yerel yönetim tabii bambaşka bir şey. Ee, sizce bugüne kadar yaptığınız mesleğinizle ortaklıkları var mı? Yani bu, bu, bu deneyimimi, devlet adamlığımı buraya yansıtmaya karar verdim dediniz ya, bundan kastınız e, nedir?
Evet, e, ortak.
Nasıl faydaları olacağını düşünüyorsunuz mesleki deneyiminizin e, yerel yöneticiliğe?
Şimdi e, takdir edersiniz ki emniyet hizmetleriyle diğer kamu kurum kuruluşlarının hizmetlerinde pek çok orta nokta ve ortak çalışma alanları var. E, ve en çok ortak noktamızın çalışma e, alanlarımızın olduğu e, yönetimlerden birisi de yerel yönetimler.
Hı hı.
Çünkü e, şehirlerin veya ilçelerin, beldelerin güvenliklerini sağlarken oraların e, yerel yöneticileriyle ve diğer birim ve kurumlarla çok yoğun ve kesintisiz iletişim kurmak, e, irtibat halinde olmak zorundasınız, işbirliği yapmak zorundasınız.
Hı hı.
E, bunların başında da belediyeler geliyor. E, aldığınız tedbirlerin e, günlük yaşama yansıtılmasında altyapıyla ilgili, ulaşımla ilgili, trafikle ilgili, çevre düzenlemeleriyle ilgili, yani şehrin E, sosyal alanlarıyla ilgili e, eksiklikleri tespit edip düzeltme noktasında en e, yoğun ilişkinizin olduğu kurumların başında belediyeler geliyor. Ve yine ülkemizin e, değişmez ve en önemli sorunlarından birisi olan e, ulaşım ve bununla ilgili e, diğer argümanların e, iyileştirilmesi ortak platformlarda, U K O M'lerde, daha önce İl Trafik Komisyonlarında hep birlikte oturulup karara bağlanan ve uygulanan alanlar.
Hı. Biz hep masanın bir tarafındaydık ya da sorunları diğer taraftan gören taraftık diyorsunuz bir anlamda.
Şimdi masanın hem bir tarafındaydık hem de çoğu zaman aynı masayı çalışma alanı olarak kullanıp ortak çalışma platformlarında birlikte bulunduk.
E, benim genel müdür yardımcılığım döneminde e, Türkiye'de trafik hizmetleriyle ilgili Türkiye genelinde e, düzenlemelerde çok yoğun ve yakın çalışmalarımız oldu belediyelerle.
Hı.
Trafik planlamalarını, geleceğe dönük e, projelendirmelerini üst düzeyde aldığımız kararlarda hep illerle istişare halinde olduk. Onların sorunlarını alarak lokal ve genel bazda iyileştirici düzenlemelerde öncülük yaptık. Karar alıcı mekanizmalarda olduk.
Traf- e, e, Emniyet Genel Müdür Yardımcılığınız trafik hizmetlerinden e, sorumluydunuz değil mi o dönemde?
Evet, trafik hizmetlerinden sorumlu, trafik hizmetleri başkanıydım ve o süreçte de Türkiye'nin e, geneldeki tüm trafiğiyle ilgili belirleyici e, kararları alıp üst makama taşıyan, o zamanki uygulamayla e, başbakan e, yönetiminde olan e, üst kurula taşıyan bir alt kurulun başkanlığını yaptım iki küsür sene boyunca.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla e, hem o dönemde hem İl Emniyet Müdürlüğüm dönemlerinde, ta komiserliğim dönemlerinde de dahil hep belediyelerle ve diğer kurumlarla hep iç içe olduk, beraber çalıştık. Dolayısıyla belediye hizmetlerinden kopuk veya uzak bir duruşumuz olmadığı gibi çok yakın bilgi ve birikime de sahibiz.
Hı hı.
Bir de zaten doğal olarak ülkede yaşayan bir birey formatında da belediyeden beklenen hizmetleri, talep edilenleri, yapılanları, yapılamayanları anlık takip etme, görme gibi bir şansımız da, durumumuz da var. Bu yönüyle belediyeciliği farklı bir hizmet alanı değil, işin devamı niteliğinde olabilecek bir çalışma ve hizmet alanı olarak görüyorum.
Peki bütün bu deneyimleriniz sırasında Türkiye'de belediyeciliğe dair eleştirileriniz var mı? Belki de bir şey gördünüz, dediniz ki aslında bunlar böyle yapılmasa daha iyi olur, şöyle yapılsa daha iyi olur. Biraz öyle anlıyorum söylediklerinizden. Bir de her vatandaş gibi dediniz ya, bugün e, tabii bu siyasi yarışla da büyükşehir belediyeleri üzerinden e, pek çok kişi artık belediyecilikle çok daha ilgili. Yani kimi altyapı kısmını, kimi şehirleşme, kimi yeşil alan, kimi ulaşım üzerinden daha yakından takip ediyor seçmen. Önceki yıllara göre daha yakın takip edildiğini görüyorum ben bu anlamda yapılan icraatların.
Evet.
Siz biraz eleştirel de bakarsanız Türkiye'deki belediyeciliğe, sizin yapmak istediğiniz şekli nasıl?
Serap Hanım şöyle, e, Türkiye'de son yirmi yıl boyunca çok yaygın bir gönül belediyeciliği diyebileceğimiz, insanlara dokunan, Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu konuda öncü rolü olan, model rolü olan bir belediyecilik anlayışı uygulanıyor. Ve bunda farklı belediyeler de o format içerisinde bir belediyeciliği yükseltmeye, geliştirmeye, tabana yaymaya ve vatandaşların e, taleplerini öncelemeye çalışan bir belediyecilik anlayışını uygulama e, gayreti içinde oluyorlar. Ve şehirlerin imarı, e, gelişimi, kalkınması, altyapısı, ulaşımı, otopark vesaire her türlü belediyecilik hizmetleri içerisinde sayılabilecek kalemlerle ilgili de e, güzel işler yapılıyor. Bunları hem şehrimde de görüyorum, hem başka şehirlerde de görüyoruz. E, ve bundan dolayı da e, çok böyle öne çıkarıp belediyecilikte başarısını e, örnek gösterebileceğimiz pek çok ilimiz var. Fakat burada e, bence bir vatandaş Celal Uzunkaya olarak gördüğüm e, mutlaka dokunulması gereken e, bazı e, noktaların, boşlukların, alanların da olduğunu hissediyorum. Yaşamımın içerisinde de izliyorum. Hı hı. Bu alanların e, işte her yiğidin bir yoğurt yiyişi misali, o eksik kalan, göz ardı edilen ama vatandaşın çok önemsediği, beklediği o e, hizmet alanlarını e, dolduracak, önceleyecek bir e, belediyeciliğin gerekli olduğuna inanıyorum. Bunun için de öncelikle e, nasip olur, görev tevdi edilir ve hı hı. belediye başkanı olur isem e, bu süreçle ilgili e, en öncelikli hayata geçireceğim uygulama alanı e, insanlarımızla, e, şehrimizde yaşayan vatandaşlarımızla e, her boyutuyla iç içe olan, onların e, önerilerini, uyarılarını ortak akıl ve istişare kapsamında e, değerlendiren, öne alan bir belediyecilik anlayışını ilke e, edineceğim. Hı hı. Onun dışında şehirle şehirliği buluşturan şeffaf ve hesap verebilir bir yönetim anlayışının çok önemli olduğuna inanıyorum. inanıyorum. Bir diğer konu tam katılımcı demokrasinin, katılımcı demokrasinin bir yansıması olarak tam katılımcı belediyecilik anlayışını, yani kara,
Yani bazı konuları yaşayanlara sorarak karar almak gibi mi?
kararların her aşamasında Hele şehrin e, temel e, değişim ve dönüşümüyle ilgili mesela hayati kararlar vardır. Bu uzun yıllara yayılacak bir e, yeni süreci başlatacak veya durduracak bir karardır. Bu e, kararların değişim ve dönüşümle ilgili önem arz eden kararların mutlaka halkla, vatandaşla e, istişare ederek onun katılımcılığını sağlayarak asgari müştereklerde buluşulan bir çözümü ortaya onlarla birlikte koyma e, şeklinde bir uygulamanın mutlaka gerekliliğine inanıyorum. Diğer taraftan şehirlerin şehirlerle yarıştırıldığı günümüzde artık devletler içerisinde birbirleriyle yarışı bayrak, bayrak gibi elden ele taşıyan şehirlerin öne çıktığı dünyamızda, şehirlerin şehirlerle yarıştığı günümüzde e, Kurtuluş Savaşı'nın e, fişeğinin e, ateşlendiği, meşalesinin yakıldığı bayrak şehir Samsun'umuzu bu yarışta en ön saflarda e, tutmak, üst klasmanlara taşımak e, arzusuyla böyle bir belediyeciliği, belediye başkanlığını e, talep ediyorum, arzuluyorum. Yine katma değeri yüksek olan nitelikli üretim, istihdam ve ihracat esaslı müteşebbis ruhu e, ve bunun diğer katmanlarını, etkenlerini e, bir araya toplayıp o gücü harekete geçiren bir belediyeciliği, öncü belediyeciliği hayata geçirmeyi çok önemsiyorum. Bunun da gerekli ve değerli olduğuna inanıyorum. Ve bunları yaparken e, tabii e, özelde şöyle bir durum var. Ben AK Parti'den Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı adayı, adayıyım. Ve AK Partili belediyelerle yönet, e, belediye başkanlarıyla yönetilen bir Samsun'un adayıyım.
Tam da onu söyleyecektim Samsun'a getirmek için. iki bin on dokuzda yüzde kırk yedi ile AK Parti'nin adayı Sayın Demir kazanmış. Ee, yani seçmenin e, eğilimlerine baktığınızda belli bir tablo var. Öncelikle aday olarak e, seçileceğinizi, gösterileceğinizi düşünüyor musunuz? Samsun'da nasıl karşılanıyorsunuz? Yani sizi Samsunlular Samsun'un çocuğu olarak tanıyorlar mı? Aday adaylığınıza nasıl yaklaşıyorlar? E, o konuda ne dersiniz?
Serap Hanım şöyle, e, Samsun'da e, tam o cümleyi müsaade ederseniz tamamlayayım. Şu andaki Sayın Başkan Mustafa Bey ve ondan önceki Sayın Başkan Yusuf Ziya Bey, şu anda AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, dört dönemdir bunlarla yönetilen bir Samsun hı hı. var ve AK Parti belediyeciliğinin e, yürütüldüğü bir Samsun. Burada ben aynı parti içerisinde belediye başkanlığına talip olurken Bunu bir nevi böyle dört çarpı yüz bayrak yarışçılarının aynı takımdaki koşusu gibi alıyorum. Yani bayrağı yüzer metrelik aralıklarla elden ele taşıyan, taşıyacak olan birisinin hafif bir yorgunluk alametinde ya da e, eksik performansında diğerinin onu tamamlayacağı ama totalde bir e, bütünün parçası olarak devam ettirilecek bir belediyecilik hizmeti içerisinde bu aşamadaki yüz metrelik e, bayrağı taşımak istiyorum. Benim şu andaki arzum o. Bunları yaparken e, toplumdaki bu düşüncelerimi ortaya koyduğumda e, karşılık bulma noktasında toplumda son derece e, olumlu algılanan şu üç haftayı aşkın süredir sahada, ilçelerimizde, vatandaşlarımızla, parti teşkilatlarımızla, sivil toplum kuruluşlarıyla, meslek gruplarıyla, medya mensuplarıyla yoğun bir irtibat halindeyiz. Ve onların e, benimle ilgili bakışını, beklentisini, e, değerlendirmelerini, Samsun'la ilgili de e, önerilerini ve beklentilerini alıyorum. Ama orada çok net olarak şunu gördüğümü söyleyebilirim. Samsun ve Samsunlu kardeşlerim, hemşerilerim, bir hemşehrileri olan, Samsun'un evladı olan Celal Uzunkaya'ya gerçekten bu süreç içerisinde hem çok yakın durdular, hem geçmiş hikayem üzerinden görevle ilgili, meslekle ilgili beni hep gıyaben tanıyanlar bile bu süreçte teşvik edici bir duruş ortaya koydular. Bu yönüyle ben sizin verdiğiniz o yüzdenin çok çok üzerinde inşallah böyle bir adaylık ve e, süreç devam ederse onun çok üzerinde bir yüzdeyle Samsun'da belediye başkanı olmayı hedefliyorum. Sadece o yüzde değil hedefim, e, içerisi e, kademeli olarak doldurulacak, hazırlanmış, daha detaylandırılıp e, kamuoyuna sunulacak olan projelerimizi de bu görev süresi içerisinde vatandaşlarımızla, merkezi yönetimimizle, Sayın Cumhurbaşkanımız ve onun iradesindeki kabine desteğiyle e, ve kurum kuruluşların tümüyle işbirliği, e, istişare, dayanışma çerçevesinde e, huzurlu ve mutlu bir Samsun profili yaratmak, ortaya çıkarmak için mücadele edeceğiz.
Güçlü bir muhalif aday çıkmaz mı? Aday olursanız karşınıza Samsun için konuşuluyor mu bu dengeler seçim yarışında? Ee, o, o konuda yani AK Parti'nin seçimi alacağını büyük olasılık olarak görerek değerlendiriyorsunuz. Samsun'daki bu anlamda şu anki atmosfer nasıl?
Şimdi hiçbir şekilde seçmenin iradesine e, ipotek koyacak ya da önüne geçecek bir ifadeyi kullanmayı e, kendimden e, uzak tutarım. Yani yakıştıramam zaten. Bu e, kesinlikle böyle bir sonuç alacağım, vaat edilen bir sonuç anlamında değil.
Siz hedef olarak söylüyorsunuz tabii ki.
Gördüğüm bir tablo, şunun için söylüyorum. E, elbette vatandaşlarımız, her e, düşünceden insanlarımız, kardeşlerimiz, hemşehrilerimizin karşısına yaptıklarımla, kırk yıllık hikayemle ve yapmayı önlerine vaat ettiklerimle çıkacağım ve inanıyorum ki hem AK Parti tabanımızın seçmenlerinin hem diğer seçmen tabanının bir hemşehrileri olarak benim bu projelerime ve şahsıma olan teveccühüyle böyle bir e, çıtayı öngördüğümü söylüyorum. Elbette burada e, bir ön yargı ya da yönlendirme gibi bir düşüncem yok. Her partinin mutlaka adayları çıkacaktır. Malumunuz e, ittifak e, formatlı bir e, seçim olacak. AK Partimiz ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin ortak adayıyla e, gidilecek e, Samsun'da. Dolayısıyla Cumhur İttifakı'nın adayı olan her kimse, ben veya bir başka arkadaşımız seçmenin karşısına, diğer parti adaylarının karşısına beraber tatlı bir rekabet içerisinde Samsun'un e, alacağı daha iyi hizmetleri sunma yarışı içerisinde inşallah çıkacağız.
O zaman az önce dediniz ya, biraz e, vaktimiz azaldı. E, projelerimizi daha sonra net olarak açıklayacağım dediniz. Onlar ayrıntılar, adaylığınız kesinleşirse o kampanya sürecinde anlatacaksınız. Ama Samsun için ne vaat ediyorsunuz? Yani e, Samsun'da belediye başkanı olursanız nereden başlarsınız? Örneğin trafik hizmetlerinden sorumlu e, e, Genel Müdür, e, Emniyet Genel Müdür Yardımcısıydınız. Trafik sorunu yoğun mu Samsun'da, ya da imar ya da göç? Sizce önce, önce nereden başlanmalı?
Samsun'da trafik sorunu elbette tüm büyük şehirlerde, hatta orta büyüklükteki şehirlerde de günümüzde e, arttığı gibi Samsun'da da çok e, yoğun olan bir sorun var. Mevcut belediyemiz bu konuyla ilgili pek çok e, çalışmalar yaptı, halen devam eden altyapıyla ilgili, ulaşımla ilgili, daha önceden var olan e, raylı sistemle ilgili çalışmalar var. Otopark e, iyileştirmeleri ve geliştirilmesi, katlı, yeraltı, yerüstü otoparkları ile ilgili çalışmalar var. Ama bunların yetmediğini, yetmiyor olduğunu görüyoruz. Çünkü Şehirlerin yapılarında çok fazla bir gelişme, büyüme, alternatif alanlar sunma şansınız yok. Buna karşın her gün trafiğin içerisinde yüzlerce yeni aracın girmesiyle daralan bir şehir trafiği var. Samsun'da dört yüz elli bin, beş yüz bine yakın kayıtlı araç olan bir Samsun, bir buçuk milyona yakın nüfusu olan bir Samsun, kişi başına üç aracın düştüğü, yani oldukça yüksek bir oran, kişi başı üç kişiden düzeltiyorum, üç kişiye bir aracın düştüğü bir Samsun, bunun da beraberinde getirdiği bir yoğunluk var.
Bir, üç kişiye bir aracın.
Bu durum e, acilen çözülmesi gereken alanlardan birisi. Hı hı. Bunun için de hem altyapı hem diğer alanları e, en rentable, efektif e, ve sonuç alıcı şekilde hayata geçirirken bir taraftan da trafiğin içerisindeki temel unsurlar olan e, yol, e, yol kullanıcıları dediğimiz e, sürücü, yaya ve yolcu e, üçlüsünü de bu yapının içerisinde e, sağlıklı, uyumlu ve paylaşımı üst düzeyde olan e, bir e, anlayışla yönetme. Bu irade de son derece önemli. Türkiye için de Samsun için de yapılması gereken konulardan birisi. Yani bir yönüyle biz şehrin imarını, kalkınmasını, yatırımını, müteşebbislerini çekecek e, cazibeyi oluştururken, bunları altyapıyla ilgili hayata geçirirken bir Sinan gibi çağın e, önünde yürüyen, koşan bir Samsun, bir yönüyle de yapılan hizmetlerle, burası da çok önemli, e, insanları buluşturan, e, kucaklayan, sevgiyi, kardeşliği öne çıkaran, birliği, beraberliği tesis etmede önceliği olan bir anlayışın sahibi olan Yunus gibi bir anlayışı sahaya yansıtmak istiyoruz. Yani sadece maddeyi değil, sadece manayı da değil, maddeyle manayı bir yönüyle fizikle kimyayı bir araya getirip ortaya koyan, hizmete sunan bir anlayışı getirmek istiyoruz. Tabii bunun yanında sosyal belediyeciliğin, sosyal devletin bir yansıması olan sosyal belediyeciliğin gerektirdiği her türlü ihtiyaç alanlarını mevcutlara ilaveten, başta gençlerimiz, çocuklarımız, kadınlarımız, çalışan ve çalışmayan kadınlarımız, bunların e, spor, sağlık ve benzeri alanlarla ilgili özellikle talep noktasında yetersizlikleri öne alan ve cevap verip hizmetlerine sunan, Özellikle çalışan bayanlarımız açısından tüm şehirlerimizde bu var. Samsun'da da bunu biliyorum. E, aldıkları paranın yarısından daha fazlasını çocuklarının kreş ve benzeri e, hizmetlerinde kullanıyorlar çalışan kadınlar.
Evet.
Dolayısıyla e, bu kadınların çocuklarının e, yönlendirileceği, tutulacağı okul okul öncesi evet ve kreş hizmetlerini son derece e, önemsiyor ve yatırım alanları olarak yapılması gerektiğini düşünüyoruz.
Okul öncesi bakım merkezleri, eğitim merkezlerinin artması çok önemli. Büyük bir ihtiyaç, evet. Tüm Türkiye'de. Son cümleniz varsa sizden rica edeceğim Sayın Uzunkaya. Noktalamadan önce.
Son cümlemiz şu e, olsun. İnşallah belediye başkanlığımız süreci olursa daha söyleyecek cümlelerimiz de olacak. E, belediye hizmetlerinde insanlara dokunarak yapılan, verilen hizmetlerle e, insanları e, değerli kılan, bunların e, yapımında birlikte karar almak suretiyle katkılarını, katılımlarını sağlayan ve bu katılımdan kaynaklı insanları mutlu edecek bir belediyecilik. Bu çok önemli. Yani bireyi değerli kılacak.
Hı hı.
Diyecek ki benim e, yönetimim her yönüyle belediye ve diğer e, hizmet alanlarıyla ilgili bana değer veriyor.
Beni dikkate alıyor, dinliyor. Hı hı.
E, bu yönüyle e, huzurlu bir e, şehir profilini öne çıkarmak. Bunun için de e, bu doğrultuda günümüze kadar e, hizmetleri olan şehrimiz içinde, ülkemiz içinde e, taş üstüne taş koyan, en küçük bir hizmeti dahi sunan e, tüm e, emeği geçen insanlara, belediyecilik anlamında şehrimizde belediye hizmetlerinde görev alan belediye başkanlarımıza ve diğer çalışanlara, ee, yaşayanlara sağlık diliyorum, saygı sunuyorum. Ölenlere rahmet diliyorum. Çünkü biz e, vefalı bir toplumuz ve kendisine hizmet edenleri vefa ile e, yad etmek, hayırla yad etmek ve anmak isteriz. Ben bu vesileyle de Samsun'da belediyecilik anlamında hizmet veren e, tüm geçmiş belediye başkanlarımıza ve hizmet veren diğer e, insanlara e, teşekkür ediyor, saygı sunuyorum ve umuyor, diliyorum ki Samsun için, ülkemiz için hoş bir sada bırakacak bir belediyeciliği hayata geçirme hususunda bir fırsatımız ve e, uygulamamız olur diye temenni ediyorum.
Evet. Celal Uzunkaya, hayırlı olsun aday adaylığınız. Bakalım bu ay içinde artık netleşecek adaylıklar. Ee, çok teşekkür ederiz ee, sorularımızı yanıtladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Her kime ve her kimin çalışması Samsun'a, ülkemize hayırlı olacaksa Allah ona adaylığı ve görev yapmayı nasip etsin diyorum.
Doğru. Evet, çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.